Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Levent Boztepe. Değerli dostlarım. Çok heyecanlıyım. Bugün yarışmaya kuş kaldıracağım için. Ekstra bir heyecan var. Sabaha kadar uyutmadı beni. Bu heyecan, ben sebebini bilmiyorum ama böyle bir heyecan var. Böyle bir tane yavrum başladı. Yarış arkadaşlar gelene kadar böyle bir tane yavru var. Onu bir seyredelim. Bir kalkışına bakalım. Birkaç fişeğe de bakalım. Görelim. Burada da Fuat İnal da destekçimiz olarak geldi.
Selamünaleyküm.
Beyler ne istiyorum? Tabii güzel dileklerini bekliyorum. Kuşumuz birinci olur mu? Neden olmasın? Veyahut da neden olsun? Günündeyse, <clears throat> havasındaysa her şey olabilir. Bakalım kısmet. <clears throat> Şunu da bir kaldıralım. Birkaç bir şeyini yakalayalım. Hadi kızım. Kalk. Hasta vista kızım benim be. Evet, fena kalkmadı arkadaşlar. 3 takla 15 metre yakın falan bir kalktı. Biraz geçsin, ondan sonra video açacağım.
Oo.
Atladı. Bas kızım. Hasta vista kızım benim be. Bak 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 bak. Aferin sana kızım be.
Oo, 30 metre 5 takla.
30 metre var mı Fuat?
30 metre ölçtüm ben ya direkt. Gözlerim benim lazer gibidir.
Kaç? Ne dedi bir daha söyle.
Gözlerim lazer gibidir. Ölçtüm böyle 30 metre 5 takla.
Çok yazdım.
Yaz. Yaz kızım.
<laughs> Gazete yazacak mısın bunu?
<laughs> Yazacağım tabii ya. 30 metreye 5 takla net.
Atla kızım. Hasta vista kızım benim be. Bas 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 bas.
Ay maşallah be.
Aferin kızım benim. Hala gidiyor maşallah.
Vay, 28.3 metre.
<laughs> Kaç?
3,5 takla. 28.3.
Oğlum sen hayırdır lan bu?
Net ölçtüm ya.
Oğlum ben 120 metre millet benden makara geçiyor ya.
Kağıtlara böyle yazması lazım hakemlerin. Bak bizde net.
Net mi?
Net. Yani bunu görmeyen hakem Metin Şentürk'tür yani.
Arkadaşlar ben bir Bulutlar Efendisi paylaştım. Şu büyük binayı görüyorsunuz. Bulutların Efendisi o binayı sıyırıp gidiyor. Öyle düşün. O bina da 44 katlı. Tabi buradan ölçmüyor tabii ki. Alttan ölçeceksin ki öyle. Neyse kızımız bir de atlar mı? Atlamadı lan. Hadi kızım. Bas kızım bas. Hasta vista bebeğim benim be.
Ey maşallah be.
Kurban oldum.
Güneşin kızı.
Kimin kızı?
Güneşin kızı.
Güneş yok ya oğlum şu anda havada.
<laughs>
<laughs> Aferin kızım benim be. Vay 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 vay.
Oo, 42 metre.
Oh kurban. Kaç?
42.
42 mi?
Evet.
Fuat senden var ya hakem hakem olmaz.
42, 27.3 ve 30. Bir de kalkış.
Yaz kızım.
Sen buraya niye geldin kardeşim? Söyle bakayım.
Ben buraya Levent Boztepe Kuş Okulu'na geldim. Eğitim almaya.
Yarışmaya katıldın mı?
Yarışmaya katıldım. Senden eğitim alıyorum şu anda. Herkesi de bekliyorum buraya yani.
Yok.
Kayıtlar başlamıştır yani.
<laughs> Manyak mısın oğlum sen? Ya Fuat Allah aşkına ya. Şaka.
Ne demek ya?
Olmaz olmaz.
Levent Boztepe Kuş Okulu abi.
Yok oğlum yok yok. Olur mu?
Öğrenmek isteyen.
Herkesin bilgisi var Fuat, öyle deme. Ya, tamam sen gel, beraberiz zaten, sıkıntı yok.
Bilmeyenler gelsin abi. Daha çok öğrenmek isteyen olabilir. Bir şeyler katmak isteyen olabilir. Yani bilginin şeyi yok yani, sınırı yok. Ben de biliyorum bir şeyler ama buraya bir şeyler ekstra sana da öğreteceğim.
İyi eyvallah.
Kendime de öğreteceğim.
<laughs> İyi tamam. <laughs>
Bak sizi gördü, bak bak bak.
Aferin kızım be.
Bak hoş geldiniz size bak.
<clears throat> Ulan bir taklatır mı? Oraya gidip de bir taklatılır mı ya?
Aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam beyler, misafirler gelmeye başladılar yavaş yavaş.
Evet. Allah'ım bol şanslar versin inşallah.
Burası Şampiyonlar Ligi ya.
Amin kardeşim, amin.
Balıkçılar var,
Amin.
Merhaba abicim benim.
tavukçular var, pırlantacılar var.
Tavuk getiriyordum. Izgara yakalım diye de kuş dumandan ürker diye getirmedik ya.
Aynen öyle.
Yoksa bir 5 kilo kanat yapmıştım soslu.
Ne diyorsun ya?
Harbi söylüyorum bak.
Dumansız yapardık. Çiğ çiğ yerdik.
Abi dedim ki biz üstte bir yerde yapalım, orada yerken izlerdik.
Abi getirsen çiğ çiğ yerdim ben ya.
Ha?
Hatır için.
Geç kalmadı lan. Ay vazgeçti lan.
Aa, davet.
Atladı.
Hop.
Bas kızım bas. Aslanım iste kızım benim be. Bas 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 bas. Yavrum benim be.
Oo.
Ne diyorsunuz Emrah Bey?
Bunun adını ne koyalım biliyor musun?
Hoş geldiniz yeniden.
Abi 10 numara, keşke kupaya bunu atsaydın diyorum ama otegi sen daha güzel
Yok. Bunu
Bu fragman abi daha.
diyorsun inşallah.
Daha film başlamadı.
Otegi daha güzel, onu geçen gün izledik.
Emrah sen bunu geçen gün dedin. Bunun bir takım kardeşi sende.
Evet abi, inşallah yani, inşallah Cenab-ı Allah gönlümüze göre verir inşallah.
İnşallah sen de onlara hazırlayacaksın. Eyvallah kardeşim.
Kafaya taktı bir kere yapacak.
Onu bir zahmet şey ayıp olur.
Aynen.
Hop.
Aslanım iste kızım benim be. Bas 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 bas. Bas kızım.
Sen de gidince gözün onda olsun.
Aa.
Ulan kısa kes hadi ya.
9,5 metre.
Kaçırdık Fuat. Adi herif kaçırdık be. Vallahi kaçırdık. Lan.
Aha. Yabani daldı ama. Geldi. Kargalar geldi.
Oradan olmaz be. Olsun buradan da olsun be. Buradan da olur be. Lan beyler kargalara baksana ya. Sayısı belli değil ya. Her taraf karga dolu, kuş vazgeçiyor.
İşte onlara katıldılar. Bak bak.
Tersten geliyor adiye bak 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 bak. Tersten geliyor ki ineceğim diye. Kurnazlık yapıyor.
Helal olsun dayıoğlu.
Arkadaşlar kuş harbiden yoruldu ha. Kuş yoruldu mu artık? Hava döndü ya. Yarış iptal mi etsek ne yapsak ya? Beyler yoruldu galiba, bilmiyorum ama. Daha yeni yeni idmanlanıyor işte böyle bir yavrumuz. Altını fazla kuş atmadım. İki tane kuş attım ki. Çok sık gelmesin diye kızmış da.
Burada var mı bir tane abi?
Aynen arkadaşlar. Hava döndü ya. Hava döndü Lodos'a. Poyraz ne güzel. Dön Lodos.
Şimdi güneşe girdi. Bulut güneşe girdi. Bak terse dönecek bak.
Abi iptal edelim ya yarışı. Vallahi o kuş Lodos'ta oynamıyor ki ya. Yandık ya. İn de kurtar, in de. İn hadi in. Gel. İn de kurtar. Sen de kurtar, ben de kurtarayım. Abi de zıp pıt geliyorsun ya. İn artık, in gel. Gel artist gel. Gel.
Başkan sana
Gel in gel. Yine inemedi.
ama maşallah var şu an. Yoruldu hayvan abi.
Çok şükür indi.
Bir tek. Olsun.
Arkadaşlar akşam görüşmek üzere.
10 ulaşmaya girdi.
Akşam derken yani yarışta beyler yarışta canlı yayın açacağım. Orada bakarız. Evet. Yayında yarışta canlı yayın açacağım. Engin yetişirse. Ona göre görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.